Sırtını dağlara yaslanmış, kollarını Karadeniz'e açmış, sinesinde bütün renklerini saklayan yüksek ateşte sanatın ve emeğin buluştuğu şehrin güzel insanları Karabüklüler, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gitsin.
Kim bozuyor toprağını, çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne, ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor, bir de bunun için ağlıyorum. Bak kavanozum yanında, toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne, her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne, bazen de konuşuyorum.
Roman almış okuyor, pencereden bakıyor. Roman almış okuyor. Kahkülüne gül takmış, yel estikçe kokuyor. Al yarim bu da sana, al yarim.
Bu da sana, içtiğim su da sana, sakın darılma bana, bu canım.
Gülmez oldu yüzüm, ağlar bak iki gözüm. Gülmez oldu yüzüm, ağlar bak iki gözüm. Sensiz geçmez geçmez günüm, sensiz olmak haram bana.